İyi geceler izleyicilerim. Tarihimiz 20 Temmuz 2024 Cumartesi, saat 2. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. TTRAK.is. Haftalık tahmini 598,66 TL SNPAM.is. Haftalık tahmini 51,65 TL Metrayo.is. Haftalık tahmini 7,82 Tçin.is. Haftalık tahmini 9957,19 TL PSGYO.is. Haftalık tahmini NANTLFMISPO.is. Haftalık tahmini 296,68 TL BLCYT.is. Haftalık tahmini 20,08 TL TOASO.is. Haftalık tahmini 286 TL 84 kuruş. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.